Selamlar arkadaşlar. Brotato'nun yeni bölümündeyiz. Uzun süredir oynamak istediğim patatesle sonunda oynuyoruz. Sürekli oynayacağız. Araya başka patates giriyor. Oynayacağımız patates şanslı patates. Hemen özelliklerine bakalım. 100 şansı var. Şans teşvikleri %25 artıyor. %75 olasılıkla malzeme topladığımızda rastgele bir düşmana %15 hasar veriyoruz. %60 saldırı hızımız var. Eksi %60. Eksi %50 de daha az TP kazanıyoruz. Yani şöyle olacak. Şans %75 olasılıkla artıyor ya topladığımızda. Yani şans teşvikleri %75 artıyor. Malzeme toplayacağız. %15'i kadar hasar veriyoruz. Şansımızın %15'i kadar. Alalım. Şimdi oynamadığım silahlar sapan alacağım bu sefer. %80 etkiliyor uzun menzilli. Devam edelim bakalım. Şimdi anladığım kadarıyla şansı verdikçe ben şansı abandıkça bunda daha fazla şey olacak. Hasar verecek. Şimdi mesela bakın 18 hasar veriyor. Bakın 18 pıt pıt öldürüyor. Ama bu TP olayı çok kötü ya. Eksi %50 çok kötü. Haydi bakalım. Şimdik 10 şansa verebiliriz aslında. Bir sapan alalım. Bir sapan daha geldi. Bunu da kilitledik. Güzel. Şimdi şansımız kaç oldu? 137 oldu. 18. Bakalım şimdi kaç vuracak aldığımız zaman. Çıksın bakayım be. 20 vuruyor bu sefer. Bir şey aldığımızda gördünüz mü? Şans gideceğiz o zaman. Çünkü şans teşvikleri yüzde kaç artıyor? %75. Abi çok fazla. Güzel. Şansımız fazla olduğu için tabii daha fazla ağaç çıkması lazım. %5 bir daha yenileyelim. Oğlum hani şansım nerede benim? Bir daha yeniledim. Allah seni kahretsin. Sağlık yerine veriyorum. Buna vereceğim. Yenileyeceğim. 3 eksi 8 şans olmaz. Şunu alabiliriz. 3 sağlık. Kaç? 3 tane mi sapanım var? 3. hücum. Şans veren eşyaları da alırız. Çok tuhaf bir patates ya. Bakalım ne kadar şimdi şansı da artınca bakalım bütün pazarda sarı eşyalar çıkacak mı? Onu merak ediyorum. Evet biraz kalabalık gelince benim hızım eksi mi ya? Çok yavaşım. Evet. Güzel. 20 az değil ha. Ah be onları alamadım. Buna şey gelse var ya nasıl güzel olur biliyor musunuz? O şerif rozeti var ya bütün şeyleri çekiyor. Hasar verelim. Buna verelim. 10 şans. Bunu da alacağım. Yeniledim. Sapan da alırım. Güzel. Güzel. Şans veren şey almamız lazım çünkü. Saldırı hızı da almamız lazım biliyor musun? Perklerden. Bak DPS'm yetmiyor şu an resmen.
Güzel. Şunları bir alsam hep söylüyor zaten. Çok az sapanım var ya. 3 tane sapan çok az. Eşya aldık ya. Neredeyse 2 level alıyorduk ha. Menzilli saldırı verelim bir tane. Bunu aldım. Bunu aldım. Yeniledim. Tekrar yeniledim. Sapanı da alırız. 16 toplama. Bunu alalım. Toplama da önemli. 5. hücum. 4 sapan. Aslında 6 silahımız falan olması lazım şimdiye kadar ama. Güzel. 25 vuruyor bu sefer. Çok iyi abi. Toplarız. Şu ağaçları mutlaka kırmamız lazım. Çok yüksek çünkü. Bak normal canavardan bile sandık çıkıyor, görüyor musunuz? Perklerden şans gelmiyor ama. Çok tuhaf bir patates ya. Aa, sandık taşıyan değil mi şu? Şunu hemen öldürelim. Ölür müsün artık lütfen? Bak ben öleceğim senin yüzünden. Allah kahretsin, ölmedi. Geç. Geçelim. Sağlık yenileme verelim. Sapan alalım. Bunu alalım. Yenileyelim. Sırf sapan gideceğim ya. Bir sapan daha aldık. Güzel. 6. hücum. Bir dahaki bölümde şey gelecek. Yumurtalar gelecek. Menzili saldırı hasar mı kaç? Bir çok az ya. Çok az. Saldırı hızıyla menzili silah da şey abanmamız lazım. Aman ha, ölmeyelim bir anda. Güzel. Sadece şunları toplamamız. Bak ben topladıkça onlar ölmeye devam ediyor. Bir iki level alamadık ya. Bir iki level alamadık. Yenileyelim. Şans verelim. Güzel. Bunu aldık, bunu aldık. Yeniledik. Bunu aldık. 8 hasar, 2 menzil. 2 element. 2 sağlık yenileme. Sağlık yenileme 9 mu? Tamam. Onu alalım. Can çalma, element hasarı geç. Tamam. 7. hücumumuz. 11'de ne yapacağız bilmiyorum ya. Elitlere nasıl hasar vereceğiz arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Eliti dodge'layabiliriz belki. Çünkü elite hasar vermemiz lazım. Toplayalım.
Güzel. Buna çok net şey çıkması lazım ya. Manyak DPS olur biliyor musunuz? Şey olsa. O Şerif rozetiyle. Yani neredeyse 2 level alıyoruz ya. Bunu alamam. Menzilli alalım. 16. Evet, bu lazım bana. Tekrar yenileyelim. Şunu alabiliriz. Kaçtayız? 8'de miyiz? Tamam. Bakalım şimdi ne kadar işe yarayacak göreceğiz burada 8'de. 8'e 9 önemli bizim için. Toplayalım. Biraz menzilli silah hasar veren şey çıksa güzel olacak. Bunları daha az öldürmemiz lazım çünkü. Burayı bir şekilde dans ederek alırız ya. Oo! Öldüm ben. Güzel, 10. hücumdayız. 4 kere falan öldüm. 3 tane mor sapanım var. Saldırı hızı bu sefer çok güzel çıktı. Her şeyi arttırdım. %17 hasarımız, menzil saldırı hızımız, menzilli saldırı hasarımız 8. Fena değil. Bir tane robot var yanımızda. Bir de taretimiz var arkadaşlar. Tamam, fena değiliz. Saldırı hızı biraz önemli. Bu sefer şansa hiç dağıtmadım. 3 kez aynı şekilde öldüm. Tam böyle bir saniye kala. Hasar az demek ki. Hasar önemli abi oyunda. Defansa başta yatırım yapmayacaksın. Başta sağlık yenileme falan var ya. Geç direkt ya. Bak direkt saldırı hızı falan lazım yani. Biraz daha dikkatli oynamamız lazım. Çünkü herhangi bir savunmamız olmadığı için direkt gidebiliyoruz. Hatırlıyorsunuz değil mi? Kaç TP almıştık? 5 level atlamıştık. 10. bölümde, 9. bölümde. Şeylerde. Güzel güzel. Sandıklar da geliyor, harika. Bu sefer bitiriyoruz ya. Saldırı hızımız şu an çok iyi. Çok dağınıktı ya. Fazla para kasamadık. Bunu alabiliriz. Delici hasar. Alalım. Şimdi saldırı hızı mı, menzili saldırı hasarı mı? Verelim menzili saldırı hasarına. Abi çok güzel eşyalar. 2 menzilli %10 aldım. %10 saldırı. Eksi 2 gitti buradan da. Afiş de aldım bir de. Güzel. Şunu yine alabiliriz. Delici hasarı var değil mi bunun? Var mı bilmiyorum ya. Şunu alalım tekrar. Sapan mavi yapalım. Güzel. 11 hücum. Elit geliyor. Bakalım elit de patlamaz inşallah. Aa, şefim gelmiş. Abi şunlar çok vuruyor bana ya. Bizim buna DPS'miz yetecek mi ya? Arkadaşlar. Şu an hiçbir fikrim yok biliyor musun?
Herhalde yeter, yeter ya. Yetmez mi? Bilmiyorum. Yetti gibi. 30 saniyede ölür, ölür, ölür. Oo. Şefim. Şefim aman ha. Bilmem kaçıncı denemedeyiz şu an arkadaşlar. Şimdilik ekstra mide çıktı gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir eşya. Eşyalarımızda dış iskelet çıktı. Bu arada oyunu bitirdim ama kayıtta değildik. Acayip de bir oyun oldu. Neyse tekrar bitireceğiz. Şansımız ekstra mide çıktı. Bakın maksimum sağlıktayken tüketilebilir toplayacağız ya. Müthiş, bunu kilitliyorum şu an. Eğer burada ölmezsek çok güzel olacak. Menzil saldırım 9, saldırı hızım çok iyi gitti. Kritik %46, sırf kritik eşyası çıktı çünkü mağazadan. Menzilimiz 130, zırh var 5. Çünkü şu dış iskelet var ya çıktı. Kaçınmamız. Bakın sağlık yenileme eksi 15, can çalma eksi 4. Can çalma gidebiliriz belki. Bilmiyorum. Bu eliti bakın eşyalar niye otomatik geliyor bana? Şu var çünkü. Yavru gecko var. %20 olasılıkla malzeme direkt bana geliyor. Hatırlıyorsunuz şerif eşyası gibi. Onun çakması gibi düşünün. Malzemenin bana gelmesi çok iyi çünkü direkt hasar veriyorum. Malzeme gelince ya bana. Şansımız arkadaşlar gördüğünüz gibi 293. Bayağı iyi hasar veriyoruz aslında şu an. Tüketilebilirle dağıldığımızda. Bayağı fark etti görüyorsunuz değil mi? Topladığım an yok oluyorlar. Şu an rahat bitiririm diye düşünüyorum ya. O eşyayı da bir alayım. Manyak hasar veriyor abi. Yerden alıyoruz ya. 54 vuruyor baksanıza. Ben bu saatten sonra o eşyayı da alayım. 90-100 EP'ye çıkarırım. Defans kasacağız. Belki can çalma falan bir şeyler yaparsak. Abi 500 şans var. Gerçi kırmızı eşya. Uuu çok güzel. 2 maksimum sağlık 5 hasar alırım. 8 sağlık yanıyor alırım. 3 zırh 5 maksimum alırım. Müthiş geldi arkadaşlar bu sefer. Şansa devam mı yoksa? Şansa devam edelim hadi. Bunu aldık. Yeniledik. %12 hasar 11 12 menzil alırım. Şu robotu alırız. İş yapıyor çünkü. Yeniledik. 20 menzil 10 can çalma gidecek mi aslında ama bu ne? Kaçınma eksi 6 ama kritik hasarımızı düşürüyor. 3 max sağlık, 3 hasar, 1 zırh, 3 hasar. Alsak mı acaba? Neyse devam edelim. 13. 2 seviye var. Abi ben domatesi niye aldım? Sağlık eksi 7. Neyse. Domatesi yanlış yaptık ya. Almayacaktık. Kafa gitti iyice.
Çok kötü oldu. Mecburen sağlık yenileme gideceğiz. Devam edeceğiz sağlık yenilemeye vermeye. Çünkü %50 HP ile başlamamız çok sıkıntılı. Bakalım elite öldürebilirsek eğer bir şeyler gelir diye düşünüyorum bana. Bak şimdi o şey yüzünden eşya da çalışmıyor, görüyorsunuz değil mi? Maksimum sağlık veririz ya. Tüketilebilir topluyoruz ya. Kötü oldu ya. Hemen sağlık yenilemeye vermemiz lazım. Çok seri. Güzel malzeme topluyoruz ama ha. 64 oldu. Çok iyi. 5 kritik, 5 kaçınma. Alalım. Saldırı hızımızı iyi artık. 3 menzilli alacağım. Şöyle yapalım. Artı 5 maksimum sağlık. Her kalıcı eksi 1 için işimize yaramaz. Bilgecan Dede alalım mı? Gerek yok. %25 olsa toplanır rastgele bir düşmana. Rastgele. Evet bak bu lazım bize yavru fil. Kritiğe devam mı? Kritik hasar 51. Neden olmasın? Devam edelim. 14. yer. Abi. Nasıl böyle bir hata yaptık biz ya? Şu an var ya. İntihar ediyoruz kendi elimize resmen. Hemen fullemem lazım canım. Oyunu bitirdim. Kayıttayım değil mi şu an? Kayıt arkadaşlar nasıl bitti ama biliyor musunuz? Oyun başladı. Bana bir vurdular. Bende kaçınma var 40 tabi. Bir EP'm kaldı. Bak bir EP ile şu küçük şeyleri toplaya toplaya bir şekilde kazandım maçı. Ama acayip bir şey oldu ya. Bir baktım kayıtta değilmişiz. GG oldu o yüzden. Neyse canımız sağ olsun. Bir tane daha domates çıkarsa güzel olacak. Kaç kutu geldi? 4 kutu mu geldi? Sen şoka yapıyorsun. Aga şans kasacağım bu karaktere ya. Baksana. Geri dönüştür. 6 kritik. Alalım. Gerek yok. Gerek yok. Menzilli yapalım. Toplam menzili alırız. Kritik kaç oldu şu an? 67. Yeter artık. Cılkı çıkmasın. Sağlığın %50'den az ise sağlık yenileme. Evet bu lazım bana. Biraz defansif gidebiliriz artık. 3 sağlık yenileme. Sağlık yenilemeyi kurtarmaya çalışıyorum, çaktırmayın. Şunu da alırız ya. 15. hücum. Elit. Bunda ölmezsek. Abi. Hemen canımızı toparlamamız lazım. Alırız ya bunu. Şu sağlıkları çekelim. Aldık aldık abi. Canını okuduk. Alman kelime.
Hadi yavrum. Easy. Güzeldi. 71 HP mi oldu? Sen neler diyorsun? Sen neler diyorsun ya? Manyak bir patatesmiş bu da ya. Ama sırf sağlık gideceksin, şans gideceksin bunda. Ne cezirelik çektim ya. Var ya kaç kere öldüğümü hesaplayamadım biliyor musun? Kasıyorum kasıyorum ölüyorum. Şansı kasacaksın. Zaten sürekli bak topluyorsun ya, para geliyor bol bol. Kaç hep? Abi 79 HP oldu. Alalım. 100. Of. Tam lazım olan eşya. Dış iskelet. Sen neler diyorsun? 2 tane dış iskelet. 10 sağlık yenileme mi? Hemen. Abi şu an aşırı şanslıyız biliyor musun? Bu yüzükten aldım mı ben? Aldım değil mi? Bir tane daha alsak ne olur acaba? Alalım bir tane daha hadi bakalım. 10 şans, 1 element hasarı. Şansımız şu an kaç oldu? 312 oldu arkadaşlar. 16. şeydeyiz. Artık bu saatten sonra yamulttuk ya. Bu saatten sonra yok ettik. Sağlık yenileme yedi mi? Güzel. Bir iki eşya daha bulur. Zırh kaç? Zırh 12. 2 tane iskelet giyiyoruz çünkü. Güzel. Şu an sırf sabit bile kalsam aslında bunlar vuramaz bana. Öyle tahmin ediyorum. Asker patates gibi. Görüyorsunuz değil mi? Yaklaşamıyorlar. Abi oyun güzel eşya verince gerçekten çok iyi oluyor. Oyun da yardım edecek biliyor musun? Acıyacak yani biraz sana. Ama kendi hatamız yüzünden öldüm ya. Hep kendi hatamız yüzünden. Menzili kasıyorum olmuyor. Başka bir şey kasıyorum olmuyor. Ölüyorum böyle ucundan gidiyorum etlere. Ama şans kasacağız işte. Şans kasınca bak yok ettik. Çok iyi. Alalım. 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 3 zırh verelim. Ne oldu? Zırh 14 oldu. %48 daha az HP alıyoruz. Kaçınma kaç? Kaçınma alalım. Menzil bayağı düştü ama olsun. Şunu da alırız. 20 şans. 2 sağlık yenileme. Ya da almaya gerek yok ya, yeterli. 17. hücum. Güzel. Benim hızım kaç? Hızım 11 ha. Bayağı iyi hızımız. Şu sağlıkla toparlayalım. 90 acaba kaça çıkacak HP'miz? Bakın demiştim ya size geçen bölümlerde bu. Erken gelmesi lazım şişenin. Bak bir geldi görüyor musun? Neler değişti. 90 HP abi. Bakalım kaça kadar çıkaracağız.
92 oldu. Bakalım bu round sonu kaç olacak. Bir tane de robotumuz var yanımızda. Sapanları renklendiremedik ama her el 500 geldikten sonra sıkıntı yok. Bak 4 sandık geldi, görüyor musunuz? 20 menzil alırım. Alırım. 30 şans alırım. Kaçınma alalım biraz ya. Defansif gidelim. Güzel. Bir tane daha geldi. Kılıca işimiz yok. Patlayıcı taret. Sapan daha geldi. Güzel. Şöyle yapalım. Şunu da alalım. Sağlık yenileme 9 olur böyle. 18. Elitteyiz. Bakalım hangisi gelecek. Aa şefim, şefim sen bana ne çektirdin şefim. Şefim aman ha. Şefim aman ha. Sen çok gaza geliyorsun. Bir anda uçursun vallahi bize. Tamam, şefim de gitti. 101 EP oldu. Harika. Şu an ez oldu oyun ya. Herhalde hiç 100 EP'ye çıkamamıştık değil mi? İlk defa bu kadar sağlığımız oluyor. Gerçekten şanslı patatesiz bu sefer. Bakalım bir tane daha iskelet geldi mi peki oradan? Aman Allah'ım, bir şeyler oluyor. 10 şans gelsin. 15 hız, 10 kaçınma. Direkt gelsin. Gerek yok. Şimdi bizim hızımız 22, kaçınma 31, zırh 12, %44 az hasar alıyoruz. Kritik 87. Menzilli hasar 14, hasar 75. Sağlık yenileme 9. Şunu alalım. Yenileyelim. Sağlık yenilemeye verebiliriz. Onu almayacağım. Şunu alırım. Şunu alacağım. Güzel. 2 menzilli, 25 menzil. Güzel. 19. hücum. 108 EP var. İnşallah patlamayız daha sonra. Patlayacağımızı sanmıyorum ya. Her türlü alırız. Ama o kaydedemediğim video var ya. Acayip bir şeydi ya. 1 EP o kadar heyecanlıydı ki. Öldüm sandım. Bıraktım hatta, böyle 1 EP'm kaldı. Şunu küçük şeyleri toplaya toplaya bir şekilde geçtim ya. Kazandım.
109 oldu HP. 3 tane sandığımız var. Şans 330, 350 olunca tabii. Şey çıkıyor yani ağaçlardan. Sandık. Bir de o kırmızı eşya çıkması acayip yani. Bakalım bak yine kırmızı geldi. 6 zırh. 6 zırh alınır mı? Alınır. Zırhı iyice abartalım. 19. Bunu da alalım. 3 sağlık yenileme menzil. Zırh kaç oldu? 19 oldu. 156 daha az hasar alıyoruz arkadaşlar. Kaçım alalım. Bunu alacağız. Bu ne? 5 menzilli saldırı, %10 hasar, 10 menzil. Abi neler diyorsun, alırım. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. 20. hücumdayız arkadaşlar. 12 sağlık yenileme var. Hasar %94. Menzilli hasar 21. Saldırı hızımız 10. Ama gerek yok. %80 kritimiz var. 161 menzil. %56 az hasar alıyoruz. Kaçınmamız %40. %25 hız çok fazla. Hadi bakalım. Neler yapabileceğiz. Abi her şeyi kritliyoruz baksana. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sağlığımızın hızlı olması lazım ya. Kaçındık. Güzel. Hop öldük galiba. Bunları topla. Allah kahretsin. Ölüyorum. Ölüyorum. Ölmüyorum. Ölmedim. Var ya son 129 EP son anda yemin ediyorum. Gidiyorduk var ya, yine gidiyorduk. Çünkü niye gidiyorduk biliyor musun? Bir tanesi erken ölmedi ya. Bir tanesi erken ölünce sağlık fulleniyor. İkisi de aynı anda öldü. İnanılmaz ya. Yine çok riskliydi. Ölümle dans ettik ama kazandık. Defans önemli arkadaşlar. Defans gerçekten önemli. Güzeldi. Yeni eşya olarak şu geldi. Şans tılsımı 30 şans veren bir eşya. Bunu da bitirdik. Bakalım. Önümüzdeki patateslerde bakacağız. Kaç tane olmuş? 2, 4, 6, 8 tanesiyle sarı yapmışız. Bakalım daha açılmayan patatesler de var ha. Onlara da bakacağız. Devam edeceğiz. Umarım keyif almışsınızdır. Seri hoşunuza gidiyorsa ve bu videoyu da beğendiyseniz videoyu beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın. Eğer aramızda hala abone olmayıp beni izleyen arkadaşlar da varsa, isterlerse abone olurlarsa güzel olur. Beni desteklemiş olursunuz. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.